Selam millet, Eğitim Mekanı kanalına hoş geldiniz. Bugün benim daha önce videosunu çektiğim bir para kazanma botu vardı. Ondan ödeme alacağım. Başlayalım öncelikle. Bize bir tane Paribu hesabı lazım. Bunun internet sitesi üzerinden ya da uygulamasından oluşturabilirsiniz. Şu anda ben hesap oluşturup girdim. Giriş yaptım yani. Ana sayfa ekranında cüzdan kısmına gelmemiz gerekiyor. Bizim karşımıza burada kripto para birimleri görünecektir. Buradan Litecoin'i seçiyorum ben. Benim videosunu çektiğim Litecoin'di. Burada L T C yatırım adresimiz var. Alt satırda görünüyor karışık harfler vesaire. Bunu kopyalıyoruz biz. Kopyaladık şu anda. Peki daha sonra ne yapacağız? Buradan balans kısmına geliyorum. Karşıma dört tane seçenek geldi gördüğünüz gibi. Daha sonra withdraw seçeneği çıkıyor benim karşıma. Buna tıkladığımda bana az önce kopyaladığım adresi soruyor. Litecoin adresimi. Buraya yapıştırıyorum ben bunu. Evet, yapıştırdım şu anda. Devam edeceğiz şöyle gönder tuşuna basarak. Evet, şu anda ne kadar çekmemiz gerek, çekmek istediğimizi soruyor. En az sıfır nokta sıfır sıfır dört L T C'ye girebiliriz. Ben şu anlık o kadar gireceğim. beşten fazla şurada gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır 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 beş elli iki yüz yirmi dört diye gidiyor. dört diye girdim. Evet, emin misiniz? Çekeceksiniz diyor. Şurada gördüğünüz sonda seksen yazan tutar var. Onu kesecek para yatırım ücreti olarak. Yani Litecoin yatırım ücreti olarak. Onaylıyorum. Evet. İşleme alındı diyor. Onaylandıktan sonra bu gelecektir. Şu anda saat bakalım on dört otuz. Ben ödeme geldiğini devam ettireceğim videoyu. Evet, saat otuz dört geçiyor şu anda. Az önce geldi otuz üç geçe. Şöyle göstereyim mesaj. Bu tutar yattı L T C hesabınıza diye. Paribu üzerinden göstereyim. Evet, şu şekilde göründüğüne. Cüzdan kısmına da girelim bakalım. L T C'miz burada. Litecoin kısmında görünecektir. Göremedim. Evet. Gördüğünüz gibi Litecoin burada geldi. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben kayıt linkini bırakacağım. Oradan girerek siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. İstek videonuz ya da öneri videonuz varsa yorumda belirtebilirsiniz. Kolay gelsin.